Neden ağlıyorsun Çanakkale? Gölgende mi saklandı düşmanlar? Yoksa mavi denizine mi sızdı gemiler? Neden ağlıyorsun Çanakkale? Biliyorum dönmedi Mehmetler. Yoksa yamacında mı vuruldu şanlı şehitler? Tarihler seni yazdı Çanakkale, yağmur gibi yağarken üstüne mermiler.
Kayıt.
Sayın Kampüs Müdürümüz, değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz ve saygıdeğer veliler. Çanakkale Savaşları, Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştiren, kadınıyla erkeğiyle Türk'ün gücünü dünyaya bir kez daha duyuran, tarihe Çanakkale geçilmez sözünü yazdıran büyük bir destandır. İşte bizler bugün bu zaferi kutlamak ve aziz şehitlerimizi anmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Şimdi sizleri başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere memleketimizin kurtuluşu, vatan topraklarımızın bütünlüğü için canlarını seve seve feda eden tüm şehitlerimiz adına saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Çınlasın kulaklarda Çanakkale Zaferi. Zaferi zaferle tut, çalış, hiç kalma geri. Hedefin yükseliştir ey Türk genci, ileri. Bir cennete dönmeli bu vatanın her yeri. Sırada Ortaokul Müdürü Sayın Melikşah Bayrak'ın günün anlam ve önemiyle ilgili konuşması yer almakta. Hep birlikte izliyoruz.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve saygıdeğer velilerimiz. Bugün Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamak ve vatanımız için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi anmak için toplandık. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş, Türk tarihinde bir askeri ve siyasi başarı olmaktan öte inanç, azim ve yiğitlikle örülmüş bir destanın yaratılış tarihidir. Bu tarih gerek taarruz gerekse savunma savaşlarının başarıyla dolup taşan Türk kahramanlık tarihinin en gurur verici ve en parlak sayfalarından biridir. Çanakkale, genç, yaşlı, kadın, erkek, el ele kenetlenen bir milletin varoluş mücadelesinin kıvılcımı olmuştur. Bu anlayışla Çanakkale'de canını vermiş, kanını akıtmış her kahraman Türk askeri bütün dünyanın saygıyla önde eğildiği bir mertebeye ulaşmıştır. Çanakkale Zaferi asırlardır Avrupalılar tarafından sömürülen ülkelerin bağımsızlık fikrinin kuvvetlenmesine yardımcı olmuştur. Türk milletinin kaderini olumlu yönde değiştirmekle kalmayıp dünya milletlerinin düşünce yapısının değişimine de büyük etki etmiştir. Çanakkale'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum dediği askerlerle verdiği üstün mücadele iki yüz yetmiş altı kiloluk top mermisini sırtında taşıyan Seyit Onbaşı ve elli yedinci Alay'ın göstermiş olduğu kahramanlık dünyada çok az milletin gösterebileceği bir kahramanlık destanıdır.
Çanakkale'yi Çanakkale yapan, bitmek tükenmek bilmeyen düşman mermilerinin sesi değil, yaralı düşman askerini sırtına alarak onu düşman mevzisine kadar götürerek işgalci askerlere insanlık dersi veren kahraman Mehmetçik'tir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan, cepheye gönderdiği oğluna ya şehit ol ya gazi demek suretiyle vatanın her bir karış toprağını evladını canından üstün tutan Türk analarıdır. Üzerinde yaşadığımız bu kutsal vatan topraklarını bizlere armağan eden, milletimizin varlığının, birliğinin ve beraberliğinin ölümsüz sembolleri başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, şükranlarımı sunuyorum.
Ortaokul Müdürü Sayın Melih Bayrak'a teşekkür ediyoruz. Bir tarih akıyor Mehmetçiğin ayaklarının altından. Bir ateş geçiyor Mehmetçiğin yüreğinden. Düşen bir asker, dirilen bin yürek. Bakın bir yürek daha kalktı şaha. Elinde iki yüz elli kilo mermiyle, bu vatan bizimdir imanıyla koydu mermiyi topun ucuna. O top nasıl ateşlemesin kendini? Nasıl gidip de düşmanın gemisini çökertmesin? Gidiyor, havada süzülerek gidiyor. Seyit Onbaşı'ndan hatıra diyerek düşmanın kalbine konuyor. Sırada on ikinci sınıf öğrencilerimizin desteğiyle hazırlanan Emanetiniz Emanetimizdir adlı video yer almakta. Hep birlikte izliyoruz.
Bugün on sekiz Mart. Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümü. Çanakkale, Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde kahraman askerlerimizin yazdığı, dünyayı hayrete düşüren bir inanç ve kahramanlık destanıdır. Çanakkale öyle bir mücadeledir ki, asırlardır yorgun düşmüş bir milletin varlığını, bağımsızlığını topyekün devam ettirme savaşıdır. Türk milleti Çanakkale'de topraklarının bir karışını bile vermeyeceğini, asla esareti kabul etmeyeceğini, milli birlik, beraberlik ve vatan sevgisinin nasıl büyük güçleri ezebildiğini tüm dünyaya göstermiş, hafızalardan silinmeyecek unutulmaz bir destan yazmıştır. Düşmeyen Sancak elli yedinci Alayı, Sessiz Gecenin kahramanı Nusret Mayın gemisini, gizli baskının başrol oyuncusu Mesudiye zırhlısını, Conk Bayırı'ndaki şanlı direnişi, insanlığın savaşı yendiği Gelibolu'yu, efsaneleşen Koca Seyit'i, cesur yürek Yahya Çavuş'u, küçük kahraman Aleko'yu, Kınalı Ali'yi ve daha nicelerini kim hafızalardan silebilir ki?
Sevgili öğrencilerim, onlar vatanı için en ufak tereddüt göstermeden kahramanca ölüme gittiler. Onlar ana kucaklarını, baba ocaklarını feda ederek uzak diyarlara yol aldılar. Onlar kemiklerinden, bedenlerinden yıkılmaz bir temel yaptılar. İşte o kahramanların emaneti, emanetimizdir.
Çanakkale, Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Birinci Dünya Savaşı'nın seyrini değiştirmiş, tarihe Çanakkale geçilmez sözünü yazdırmış bir destanın adıdır. Emanetiniz emanetimdir.
Çanakkale Zaferi bir milletin yeniden dirildiği, ulusun şaha kalktığı yüce bir zaferdir. Emanetiniz emanetimdir.
Çanakkale, iki yüz elli binden fazla şehidin kanıyla sulanan vatan toprağıdır. Emanetiniz emanetimdir.
on sekiz Mart sadece Çanakkale'nin değil, Türk ulusunun kurtulduğu şanlı bir zaferdir. Emanetiniz emanetimdir.
Çanakkale, metrekareye altı bin merminin düştüğü kurtuluş mücadelesinin en kanlı coğrafyasıdır. Emanetiniz emanetimdir.
Çanakkale geçilmez demişti atam. Bu vatan kolay kazanılmadı. Ey Türk genci, uyan! Emanetiniz emanetimdir.
Çanakkale, gözü yaşlı bir annenin kalbindeki onulmaz yaredir. Sevdalı yürekte kor gibi yanan meşaledir. Emanetiniz emanetimdir.
Çanakkale, köyden şehire, şehirden cepheye, cepheden sonsuza uzanan bir hikaye. Henüz on üçünde, on beşinde. Emanetiniz emanetimdir.
Burası Çanakkale. Burası taşına, toprağına, bayrağına kurban olduğum, vurulduğum en büyük destan. Emanetiniz emanetimdir. Ey tüm dünya insanları, işitin!
Burası Çanakkale. Burası insanlığın savaşı yendiği yerdir. Burası Çanakkale. Senin geçeceğim, benim geçirmem dediğim ve senin benim kanımla destanlar yazılan Çanakkale.
on ikinci sınıf öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Mustafa Kemal diyor ki, Çanakkale cesaret ve inançla yoğrulmuş, silahsız ve cephanesiz bir milletin tarihe yazdığı hürriyet mücadelesidir. Şimdi yedinci sınıf öğrencilerimizin hazırlamış oldukları Çanakkale Geçilmez adlı oratoryoyu izliyoruz.
Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Daha dün sallarken analar beşiğini, yüreği yanarak gönderdi cepheye Mehmet'ini. Çanakkale dedik ya, Çanakkale, yanlış aslında, Cankale, Siperkale, Şehitkale demeliydik o vatan toprağına.
Nasıl can kale olmasın, şehit kale olmasın? Binlerce kafa, kol, yürek var her karışında, her adımında. Adım başı bir Mehmet, yaşı on beş, on altı. Kalpte vatan sevdası, kimi Karadenizli, kimi de Trakyalı.
Ayırmadık vatanı, senin benim demedik. Bir tek canımız kaldı, onu vermeye geldik. Gülümserken Seyit Onbaşı bir ağacın dibinden, ses gelecek kucağındaki taşıdığı mermiden.
Bir İngiliz kurşunu devirdi Mehmet'imi. Ben anayım, hissettim, yaktılar yüreğimi. Kanlı sırtta şehit düştü bir Mehmet, daha bitmemişti ki aldığı nöbet. Yıllarca beklediği emir sonunda geldi. Asker, nöbetin bitti, silahını teslim et.
Mustafa Kemal derler, komut verir orduya. Düşman önündedir de vatan omuzlarında. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Çok kan döküldü çok. Analar oğulsuz, bacılar kardeşsiz, gelinler gözü yaşlı kaldı. Mehmet'im Çanakkale'de.
Sevdik biz bu vatanı, dalgalanan bayrağı. Biliriz, değerimiz biçilmez. Tarihe kanla yazdık, Çanakkale geçilmez.
Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Ben Mehmet'im, kışlada er, köyde rençber, şehirde bir garip konuk ve cephede meçhul asker. Ben Mehmet'im, ben Edirne, ben Şırnak ve ben Çanakkale'liyim. Mavzer omzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim. Sırada Çanakkale içinde Aynalı Çarşı adlı barkovizyonumuz var. Hep birlikte izliyoruz.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah.
Bu güzel ve anlamlı çalışmada bizlere destek veren Kardelen Ezo Çakar adlı öğrencimize teşekkür ediyoruz. Çanakkale bir destan, Çanakkale bir candır. Tarihin sayfasında unutulmaz bir şandır. Sırada müzik öğretmenlerimiz eşliğinde hazırlanan lise orkestrası yer almakta. Hep birlikte izliyoruz.
Kitap aldım kendime hem de anneme okurum diye. Bana şöyle söyledi, aç hadi oku, adım Çanakkale. Savaş Olmuş yüz sene önce düşmanlar gelmiş ülkeme. Ateş atmış evlere, yer ve göklere, hem de açmamış çiçeğe. Gözlerim doldu bak yine, ben de anlamam ki bu savaş niye. Ama Çanakkale geçit vermem diye kucağını açmış anne. Gözlerim doldu bak yine, ben de anlamam ki bu savaş niye. Adı Barış Kale, sayısız askere kucağını açmış anne. Yüce Çanakkale, şu koca evrene barışı sen öğret yine. Yüce Çanakkale, şu koca evrene barışı sen öğret yine. Gözlerim doldu bak yine, ben de anlamam ki bu savaş niye. Adı Barış Kale, sayısız askere kucağını açmış anne.
Sevgili öğrencilerimize, öğretmenlerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çanakkale Savaşı öyle bir savaştır ki Türk milletinin ruhunda ve zihninde silinmeyecek etkiler bırakmıştır. Bu yüzdendir ki birçok destana, şiire ve de tarihin tozlu yapraklarına konu olmuştur. Bu savaşlar Türk milletinin onurunu, kahramanlığını bütün dünyaya ispatlamıştır. Bu vesileyle bir kez daha şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Programımıza Uygulamalı Dersler bölümünün Çanakkale kahramanlarına ithafen hazırladıkları türkü ile veda ediyoruz.
Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Gidiyorum gidemiyorum, sevdim terk edemiyorum. Gidiyorum gidemiyorum, sevdim terk edemiyorum. Sevdiğim pek gönüllü, gönlünü edemiyor. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye.
Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye.
Emeği geçen tüm yöneticilerimize, öğretmenlerimize ve öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.